İş analizi bir şirketin iş birimleriyle teknoloji ekipleri arasında köprü kurma sanatı. E, İş birimleri ne istediklerini hayal ediyorlar. Yani bir sorunla karşılaşıyorlar, bir çözüm için fikir üretiyorlar. Ve teknoloji ekipleri ise bu fikri, bu hayali, bu çözümü koda döküyorlar. İş analisti ise, yani iş analizini yapan kişi ise bu iki farklı dünyayı aynı dili konuşur hale getiriyor. Temel fonksiyonu aslında bu. Aslında iş analisti. İş analizi olmadan başlanan projelerde genellikle yanlış anlaşılan hayaller üzerine inşa edilen evlere benziyor diyebilirim. E, bu evler, bu projeler hem pahalı hem de kimseyi mutlu etmeyen projeler haline geliyor gittikçe. İşin başında neden ve ne sorularını doğru sormak projenin geri kalanında boşa kürek çekmemizi engelliyor. Kısacası iş analizi doğru yolda olduğunuzdan emin olmanızı sağlayan ilk ve en kritik adım olarak karşımıza çıkıyor.